Azerbaycan-Ermenistan gerilimi tüm hızla sürüyor. Aslında bunu böyle adlandırmak doğru değil. Çünkü iki taraf eşit bir çatışma halinde değil. Azerbaycanlılar kendi resmi topraklarını almak için mücadele veriyor. Zaten Türkiye ve Ermenistan bu konuda da dünya kamuoyunda algıyı değiştirmek için çabalıyor. Yapılan açıklamaların iki ülkenin eşit bir muharebedeymişçesine gerilime son verilsin şeklinde yapılmasına tepki gösteriyor. Nüfusunun büyük bir bölümü Azerbaycanlı olan İran, Azerbaycan'ın güçlenip üzerinde bir baskı kurmasını istemiyor. Rus uçakları Hazar üzerinden gelip güneyden İran üzerinden Ermenistan'a destek götürüyor. İran, Rus kamyonlarının kendi topraklarında Ermenistan'a geçişine izin veriyordu. Özellikle ülkedeki Azerbaycanlıların büyük tepkisi gelince İran'ın o bölgeden sorumlu valisi yanlış anlaşılmasın diye bunu durdurduk dedi. Ermenistan 18 yaşından büyük tüm erkeklerin yurt dışına çıkışını yasaklamış durumda. Erkekleri silah altına alıyor. Türkiye, Ermenistan sınırında kendi SİHA ve uçaklarını uçurup 24 saat bölgeyi havadan gözetliyor. İddialara göre Türkiye, Azerbaycan'a bu yolla da askeri istihbarat sağlıyor. Bölgenin son durumu giderek daha da karmaşık bir hal alıyor. Ermenistan, Türkiye'yi doğrudan olayın içine katmak, uluslararası kamuoyunda Türkiye'yi zor durumda bırakmak için Türk F-16'larının bir Rus yapımı Ermenistan uçağını düşürdüğünü iddia etti. Türkiye ise bunu anında yalanladı. Azerbaycan sel olup akıyor Ermenistan'ın üzerine. Hızlı bir şekilde Karabağ topraklarında ilerleyen Azerbaycan, 30 yıldır bu anı bekliyormuş gibi görünüyor. Azerbaycanlılar hem Ruslara hem de İranlılara büyük öfke duyuyor. Arka planda neler yaşanıyor? Azerbaycanlı uzmanlar Ruslar hakkında ilginç söylemlerde bulunmaya başladı. Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Videolarımızdaki beğen butonuna basmanız bizim için çok önemlidir. Teşekkür ederiz. Ermenistan, Türkiye F-16'sının kendi uçaklarını düşürdüğünü iddia etti. Türkiye yalanladı. Ermenistan bölgeye S-300 sevk edeceğini söyleyince, Azerbaycan eğer bu silahlar Karabağ topraklarına gelirse tümünü imha edeceklerini açıkladı. Ermenistan, Türkiye Karabağ üzerinde F-16 uçurursa İskender füzelerini ateşleyeceğini ilan etti. Türkiye sınırda SİHA'ları uçurarak hem bilgi topluyor hem de Ermenilere gözdağı veriyor. Bu aynı zamanda psikolojik bir harp. Azerbaycan zaten çok güçlü bir orduya sahip. Yine de her ihtimale karşı zor durumda kalırsa Türkiye burnunun dibindeki Ermenilerin rahatça bunu yapmasına müsaade etmeyecektir.
Azerbaycan onlarca Ermeni tankını, zırhlı aracını temizlediğini duyurdu. Ermeniler tahriklere devam ediyor. Ermenistan resmi devlet sitelerinden Azerbaycanlıları kışkırtacak yayınlar yayınlıyor. Ermenistan resmi devlet sitesi en son bir elinde haç, diğer elinde silah olan bir papazı yayınlayıp altına inanç ve güç yazdı. Türk SİHA'ları önce Suriye'de Rus hava savunma sistemlerinin başına bela olmuştu. Ardından Libya'da aynı durum yaşandı. Şimdi üçüncü kez bu sefer Türk SİHA'ları Azerbaycan eliyle Ermenilere verilen Rus hava savunma sistemlerine büyük darbe vurmuş durumda. Ermenistan alçak irtifa hava savunma sistemlerini Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği SİHA'lara karşı koymakta zorlanıyor. Azerbaycan, Ermenistan'ın birçok sivili hedef aldığını duyurdu. Dünya kamuoyundaki algı çok önemlidir. Ermeni lobisi güçlü olduğundan tüm dünyaya Azerbaycan'ın saldırgan olduğunu anlatıyor. Azerbaycan kendi topraklarını almak için saldırdığını dünyaya yeteri kadar anlatmakta zorlanıyor. Bu konuda Türkiye'den destek istiyor. Öte yandan dünden beri sosyal medyada haber olan bir gündem var. İsrail'in Azerbaycan'a destek verdiği iddiası. İsrail'in Azerbaycan'a tonlarca silah gönderdiği iddia ediliyor. Fakat henüz teyit edilmemiş bir bilgi. Peki İsrail Türkiye ile araları kötüyken Azerbaycan'la neden iyi ilişkilere sahip? İsrail, Azerbaycan'ı pazarı olarak görüyor. Her yıl birçok silah sistemini Azerbaycan'a satıyor. Bu sebeple karşılıklı çıkar ilişkisi mevcut. Ayrıca Rusya, Batı'nın ve Amerika'nın en büyük hasmıdır. İsrail, Rusya'ya karşı. Duruş anlamında da Azerbaycan'ı destekliyor. Azerbaycanlılar İran'a büyük öfke duyuyor. İran'ın Ermenilere yardım ettiği iddiaları sosyal medyayı çalkalamış durumda. İran bunları yalanlıyor ama İran'dan Ermenistan'a geçiş yapan Rus kamyonlarının görüntüleri yayımlandı. İran bunların silah taşımadığını iddia etti. İran'ın bölgedeki valisi ise bugün gelen tepkiler üzerine bir açıklama yapmak zorunda kaldı. İran'ın yanlış anlaşılmalara mahal vermemesi için Rus kamyonlarının Ermenistan'a geçişini bugün durdurdu dedi. Bu açıklamalarda ne kadar tatmin edicidir tartışılır. Ayrıca Azerbaycanlılar Ruslara da çok kızgın. Her şeyin müsebbibinin Rusya olduğunun gayet iyi farkındalar. Ruslarla ilişkileri bozmak istemediklerini, yıllarca onların bir şekilde kendilerine geri döneceğini umduklarını belirten Azerbaycanlı uzmanlar, bu sebeple Rusların dilini bile okullarında kaldırmadıklarını söylüyorlar. Ruslarsa açık açık Ermenilerden yana tavır alıyor. Rusya, Azerbaycan'ı da Ermenistan'ı da kaybetmek istemiyor. Ama ister istemez tavrını belli ettiği için Azerbaycanlılar Ruslardan soğumuş durumda.
Azerbaycanlılar önemli bir konuya dikkat çekiyor. Ruslarla aramızı bozmamak için yıllarca onlardan silah almaya devam ettik. Yakın zamanda bile Rus silahlarını almaya devam ettik. Rusların ekonomisi kötü olduğu için buna büyük önem veriyor. Adeta yumuşak karnı. Fakat Ruslar bize parayla sattıkları silahları Ermenilere bedavaya veriyor, hibe ediyor. Azerbaycan bunun üzerine ilk kez Rusya'ya rest çekti. Ya onlara silahları bedava vermeyin ya da biz sizden silah almayacağız dedi. Ruslardan silah alımını kestiler. Artık İsrail'den ve Türkiye'den daha fazla silah almaya başlayan Azerbaycan, bu yönüyle de Rusya'nın özelde Putin'in tepkisini çekmiş durumda. Putin, Ermenileri sıvazlayarak Azerbaycanlıları tabiri caizse yola getirmeye çalışıyor. Ama Ermeniler saldırdıkça toprak kaybediyor. Birkaç yıl önce de aynı durum yaşandı. Azerbaycan bazı yerleri geri almıştı. Şimdi daha büyük bir çatışma hali ve riski var. Azerbaycan'ın açıklamaları da bu yönde. Azerbaycan ateşkes içindeyken Türk dünyasından sesi yükselen ülke sadece Türkiye. Her zamanki gibi. Halbuki Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan gibi birçok Türk devleti var. Bunlar coğrafi olarak da Azerbaycan'a komşu durumda. Kazakistan'dan gelen açıklama Azerbaycan'ı destekler mahiyette değil. Adeta tarafsız bir hakem gibi açıklama yaptı Kazakistan. Kazakistan, Dağlık Karabağ krizi nedeniyle Azerbaycan'la Ermenistan'a güç kullanmaktan vazgeçme ve müzakereleri başlatma çağrısında bulundu. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Dağlık Karabağ'daki Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki gerginlikten endişe duyulduğu belirtilerek, bizim için dost Azerbaycan'ı ve Ermenistan'ı istikrarın sağlanması için tüm tedbirleri almaya, güç kullanmaktan vazgeçmeye ve müzakereleri başlatmaya çağırıyoruz denildi. Açıklamada, Kazakistan'ın uluslararası örgütlerinin de soruna çözüm yolları arama konusunda destek vermeye hazır olduğu kaydedildi. Kazakistan sadece birkaç ay önce Ermenistan'ın bağımsızlığını kutlama anlamında Ermenistan bayrağını ülkesinde bir binaya yansıtmıştı. Kazakistan'ın bu tavrı büyük tepki çekmişti. Kazakistan'ın kardeşi Azerbaycan topraklarını işgal eden Ermenileri dost gibi görmesi, Filistinlileri işgal eden İsrail'le anlaşan Birleşik Arap Emirlikleri gibiydi. Kazakların bu tavrı Rusya'dan kaynaklanıyor. Kazaklar uzun yıllar Rusların etkisi altında kaldıkları için onlardan tamamen kopmaları uzun sürebilir. Azerbaycan, Ermeni sorunu sebebiyle bunu çok daha çabuk atlattı. Kazakistan ve diğer Türkiye devletlerinin de illa gerçekleri görmesi için benzeri bir olayı yaşamaları gerekmez. Bu konuda bilinç sağlanması için Azerbaycan ve Türkiye'ye büyük iş düşüyor. Türkiye-Azerbaycan kardeşliğinin aynısını tüm 7 Türk devletlerinde olduğu zaman çelikten bir yumruğa dönüşecektir.
Avrupa'nın doğusundan Asya'nın içlerine kadar uzanan 300-400 milyonluk devasa Türk nüfusu işte o zaman dünyada çok etkili bir unsur haline gelecektir. Azerbaycan'ın başlatmadığı ama şu an önde götürdüğü harekat şimdiden Ermenilerin dünyasını alt üst etmiş durumda. Ermenistan zaten ekonomik sıkıntılarla boğuluyordu. Bu durumun uzun sürmesi Ermenistan'da yıllar sürecek bir kıtlığa sebep olabilir. Ermenistan'ın siyasi atmosferi de bozulabilir. Ermeniler şimdiden seslerini yükseltmeye başladı. Ülkede gerçek anlamda bir kargaşadan endişe ediliyor. Önemli bir konu daha var. Azerbaycan'ın karşı saldırısı sonucunda zor bir duruma düşen Ermenistan'a destek amacıyla Gürcistan'daki Ermeni azınlık sınırın karşı tarafına geçmek istedi. Ancak Gürcistan'ın güvenlik güçleri birkaç yüz kişilik gruba engel oldu. Ermenistan'a gidip Azerbaycan'la harp etmek isteyen Ermenileri engelleyen Gürcistan, bunu en çok Ruslar sebebiyle yapıyor. Rusların parçaladığı Gürcistan, Rus dostu olan Ermenistan'a en küçük yardımı bile kabul etmiyor, göz yummuyor. Zaten açıklamalarıyla Azerbaycan'a tam destek vermişlerdi. Türkiye'nin kara kutusu.